Bak burada da bugün sabah bize tospik bir kedi.
Allah.
Evet.
Çok korktum.
Bu sabah böyle.
Anne, baksana parkın oralarında çiçekler var.
Evet. Değişik bir park yapmışlar. Değil mi Kübra?
<laughs> Evet.
Ama çok soğuk ve şeydir, o yüzden oraya gidemiyoruz. Bakalım sabahları ne alınır?
Kahvaltılık.
Evet.
Sepet alayım.
Yani ne almak istersin?
Hilal ve Hamza hediye.
Hilal'e ondan alma. Onları sevmezler. Böyle bir şey al istersen. Ya da böyle bir şey al. Bunları daha çok seviyorlar.
Bunlar mı?
Al.
Bir tane şundan alayım, bir tane sonra bundan alayım.
Tamam.
Herkese birbiri bunlardan alayım o zaman.
Tamam. O zaman al. Bundan da alabilirsin.
Bir tane de alacak.
Evet.
Hilal de var.
Hilal de var. Tamam.
Tamam. Bu kadar yeter.
Yeter. Evet.
Çok kabarcı. Arkadaşlar bana niye bu kadar aldığımızı söylemeyin. Çünkü yarın sonra kuzenlerim de gelecek.
Evet. İnşallah onlar okula gitmemişlerdir.
Güzel.
Biz de onlara yılbaşı süsleri gelmiş.
Aa, yılbaşı önce.
Ağacı gelmiş.
Aa, anne ışık da gelmiş.
Böyle topları gelmiş.
Işık da gelmiş.
Işık gelmiş.
Bir tane de şöyle süsleme var. Bu da güzel.
Hediye gibi. Kübra bir tane de burada bak ne var.
Aa, benim köpüşümün aynısı anne.
<laughs> Aynısı ama bu konuşmayanı.
Anne, baksana şunun sarısı bile var.
Hı. Evet.
Keşke alabilseydim.
Ne yapacaksın alsan kızım?
<laughs>
Alsan ne yapacaksın? Hiçbir şey.
Bak, yılbaşı ağacı koca.
Evet.
Aa, yılbaşı için bak böyle bir tane bardak buldum anne.
Bardak. Evet.
Değişik.
Tepsisi de var herhalde.
Uzun uzun da var.
Evet.
Evet, bana mesela falan bunlar koyabilir.
Tamam olur.
Alalım mı?
Sonra bakarız, şimdi değil. Bu tarafa da bakalım.
Kavanoz bile.
Gel.
Tamam.
Bu tarafa da bak.
Burada da annelere göre.
Öyle mi?
<laughs>
Belki değişik bir şeyler vardır. Bak annelere göre değilmiş.
Aa! Anne. Arkadaşlar bu karakteri biliyorsanız abone olun.
Hmm. Evet.
Uğur böcekli de var.
Oo, bu neymiş böyle?
<laughs> Anne ben
Tren.
anne buldum.
Tren de var. Ne buldun?